Lan
Çek elini kolunu sikerim seni koruma.
Bu ne lan? Adamlar şırdanı yemiş. Ananı Saldırma amına koyayım seni.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Görüyor musunuz? Amına kodumun oğlu bana saldırdı, şikayetçiyim. Ananı bacını. Nereden gideceğim lan? Ananı sikeyim, o ne lan? Ne dokümanlar C, tamam. Sol fare. Aç baba. Ananı sikeyim, ne oluyor lan orada? Unutmuşum oğlum ben bu oyunu. Bu kapıdan mı gidiyorduk lan? Yo. Bu korktum amına koyayım. Hoppa. Lan avradını sikeyim. <laughs> Öleceğim amına koyayım. Sen sikerim bak. Amına koyacağım şimdi ya. Atla. Ananı sikeyim. Sikmişler buraları. Oy. Yarraydık. Neydi burası? Hastane miydi ya? Ne yapacağız lan? Ananı sikeyim. Olay yok, ses var amına koyayım. Ananı avradını sikeyim ya. Yan gitme, yan gitme amına koyayım, yan gitme. Pil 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 al. Kameraya lazım. Kaç pilimiz var lan? Nereden görüyoruz? 3 galiba. Oy. Ananı sikeyim, nasıl bir açış lan o? Ay amına koyayım. Kapat amına koyayım, kapat. Bir şey geliyor buraya doğru. Bu ne lan? Adamlar şırdanı yemiş. Ananı sikeyim. Aa! Bir şey vardı lan orada. Var mı başka bir şey? Yok gibi. Düştük amına koyayım. Ananı La bu ses ne?
Orospu çocuğu.
Bu ses ne? Lan bit artık. Nasıl eğiliyorduk bu oyunda? Ananı sikeyim. Kullanmak zorundasın. Kapıları açmamız lazım. Dayı seni kurtarayım mı ya? Çıkacağım amına koyayım. Öldü lan. Aç şurayı. Ananı sikeyim. Girdi mi o oraya? Oyunda EQ var lan. Bizim karakter altına sıçtı lan. Buraya girdi değil mi o? Siktir et, burayı hiç zorlamıyor amına koyayım. Lan
Çek elini kolunu sikerim seni koruma.
Beyin amıyım ben. Kalk gayrı amına koyayım. Ne oldu sanki la? Pil mil var mı la buralarda? Oo. Vay amına koymuşlar. Aha. Onları alıyorum da hiç bakmıyorum da amına koyayım, öyle duruyor. Gözetlemek için evet. Bunu niye şimdi söylüyorsun amına koyayım ya? Demek ki bir yarrağım var. EQ'ya niye basıyorsam amına koyayım? Zaten kapıdan çıktık. Evet, orada bir şey var. Canlı lan bu bir de. Saldıran oç, saldıran oç. Ananı sikeyim. Abi mal bunlar ya. Saldırmıyorlar da. Sesi biraz kısacağım, sikerim dur. Çok ses var amına koyayım, beynim sikildi. Kartı buldum, kartı buldum. Burası akıl hastanesiymiş. Siz dayı burada oturmaya devam. Siktir edin, hiç takmayın amına koyayım. Saldırma amına koyayım seni. Ananı sikeyim. Görüyor musunuz? Amına koyduğumun oğlu bana saldırdı, şikayetçiyim. Şeyi bulmamız lazım. Siktir boktan şey vardı ya. Ne diyordu? Güvenlik odası mı anahtarı mı, öyle bir şey bulduk. Biz niye bu oyunu oynuyoruz ya? Amına koyacağım şimdi. Aha pil. Pil pil pil. Yerde pil geziyor amına koyayım. Ananı sikeyim. Koşarken E veya Q tuşuna basarak arkana bakabilirsin mi? Bu yeni bir şey la. Böyle bir şey yoktu oğlum Outlast'ta. Koşarken arkana bakma diye bir şey yoktu yani. Security bura. Oy, pil mil var mı? Oo, hackliyoruz amına koyayım. CMD'ye girmiş. Security sistem. Hadi. Ananı sikeyim.
O ne lan? Ananı sikim, bir şey geliyor buraya. Vallahi kapıyı kırıyor. Yarrağı yedik. Ha, mal orayı açıyor, burayı açmıyor geri zekalı. Çıkalım da yani hiç çıkasım yok. Hala burada mı acaba? Hala burada zaten siker belamızı. Tamam lan tamam, ne ötüp duruyor? Bir şey ötüyor. Lan ne ötüyor amına koyacağım. Ha, pil bitiyor amına koyayım. Nasıl değiştiriyorduk pili? F miydi? Yo, F ışığı açıp kapatıyor. R. Amına koyayım. Mermi değiştiriyor sanki. Şimdi jeneratörü açıp tekrar buraya geleceğiz ha. Amına koyayım böyle işte. Elektrik odası ha. Oraya gideceğiz. Bu ne oğlum? Bu mu jeneratör? İki gaz pompası bunlar oluyor yüksek ihtimal. Ananı sikim, bir şey bizi gördü. Oy çok kötü hatırlıyorum burayı. Burayı en sevmediğim bölümlerden. Şimdi biri şu. Şimdi buna bastığımız zaman bir adam gönderiyorlardı ama ya da geliyor muydu? Bir şey oluyordu yani. Ona basmadan diğerini de bulalım. Adam gelince mal mal kovalamaç oynamıyor. Kovalamaç. Öbürü de burada. Ama buna basıp nereye saklanıyorduk lan? Buna basıp direkt öbür odaya gidelim. Ona da basalım, yatağın altına saklanalım. Bas. Koş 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 koş. Kapat kapıyı amına sikerim, kapat. O ne lan? Pil. Nerede? Ananı sikim bas. Şunun altına saklan, şunun altına saklan. Hadi lan. Ananı sikim. Ananı sikim geliyor. Ana inamına girdi orospu çocuğu. Sikim saklan saklan. Ananı sikim. Buna basmıyor muyduk lan? Açtık işte iki tanesini. Ha daha ana şarteli açacağız. Ananı bacını sikeyim. Dur lan dur, niye ayağa kalktın? Buraya geliyor lan. Ananı bacını Nereden gideceğim lan? Kapat bacını sikerim, kapat. Saklanacak bir yer var mı? Saklan şuraya hadi lan. Güzel, en boktan yerlerden birine gelmiş amına koyayım. Şalter mi bir şey diyordu ya, onu bulmamız lazım. O sola mı gitti, şu tarafa mı gitti acaba? Pil. Aha buldum, şalteri buldum. Elektrik geldi mi? Gelmedi amına koyayım. Ama elektrik yandığına göre bu şu an buraya geliyordur eğer yandıysa. Ha yanmadı ki, niye yansın amına koyayım? Daha gaz pompasına basacağız. Ya da yandı, buraya mı geliyor lan acaba? Ananı sikim, telefonu şarja takmayı unutmuşum. Çıkalım mı? Mecbur çıkacağız. O gaz pompasına basıp kaçmamız lazım. Ananı sikeyim, o ne lan? Karşı kapalı ananı bacını. Neredeydi o? Aha burada. Bas şuna, bas şuna hadi. Bas amına koyarım. Aa, elektrik geldi lan. Şuradan şuradan dur. Geliyor mu lan arkamızda mı? Ananı sikeyim geliyor. Gördüm amına koyayım dur. Geç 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 geç. Geri güvenlik kontrolüne döneceğiz. Döndüğümüz gibi de oyun bitiyor. Ne oluyor lan? Elektriği geri açtık amına koyayım. Koş amına koyayım. Geldik. Hadi bu sefer de kapatın. Amına koyduklarım. Ananı sikeyim.
Ya orospu çocuğu ya.
Ay ananı sikeyim. Deli odasına atmışlar bizi amına koyayım. Kameramızı da yanımıza koymuşlar. <laughs> Orası çocuklar. Onu sikeyim, buraya da saklanabiliyormuşum. Buraya niye saklanayım ki? Burada da bir şey var.
Ananı
Kapımızı açtı lan. Açtı ve yok oldu abi. Ananı sikeyim. Tipe bak amına koyayım. Bakayım açabiliyor mu?
Father Martin's man. Maybe.
Ananı sikeyim.
He looks nervous.
Oy. Bunlar ne oğlum? Oğlum seni sizi sikerim bak.
Him slow.
Sikimi yavaş yavaş öldürüyorsunuz lan.
I want his tongue.
Yarrağımı ye. Sen de yarrağımı ye. Süper evlatları.